Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Arak ve sizle videoya geçiyoruz. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ne yapacağım? Dur bir dakika arkadaşlar. Odamı göstereyim size, bakın. Hiç görmediniz. Görmediniz. Göstereyim size. Açalım. Böyle odam, oyuncaklarla dolu, merak etmeyin. İkinci sınıfıma. Böyle işte. Şuraya da göstereyim. Çıkalım şuradan arkadaşlar. Arkadaşlar. Burası yatak odası arkadaşlar. Ay, özür dilerim baba. Ay arkadaşlar. Merhaba, gel bakın.
Ne yapıyorsun?
Ya, ya inşallah benimle konuşmuyorsundur baba. Arkadaşlar gelebilirsin o.
Arkadaşlar merhaba. Ben şimdi uyuyorum. Hepinize iyi geceler.
Ya konuşuyorsun ya baba. Şey biz, biz ben biraz daha geç uyuyacağım arkadaşlar. Hadi görüşürüz, iyi geceler.
Sen de yat.
Yok ben heh, yanında mı durayım ya?
Ay, ay, uyu.
Ben uyumayacağım.
Gel o zaman yanıma.
Evet arkadaşlar. Baba ben odaları gösteriyorum ama. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Hadi baba görüşürüz. Gel sonra gelirim yine. Burası mutfağım. Ama biraz pislik içince mideniz bulanmasın. Bu da annem. Gördüğünüz. Bakın bu bulgurumuz için göstereyim. Açalım. Ay şifre girmesi lazım. Açıldı bakın. Burada benim yiyeceklerim falan var. Annemin de. Burası da böyle acı bucurlarım, çikolatamı saklıyor. Arkadaş. İki oda, üç oda daha kaldı. Ya affedersin, dört oda daha. İşte göstereyim size. Burası banyomuz. Mideniz bulanmasın. Burası arka oda. Benim oyuncaklarım var. Ah, açamadım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi biraz karanlık. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz böyle oluyor. Burası salonumuz. Ben film izliyorum. Bakın göstereyim size. Burada ay arkadaşlar. Burası da balkonumuz. Size sonra şöyle göstereyim. Bir odada şöyle geleyim. Gördüğünüz gibi. Bu da benim ayağım sakat ya. O yüzden tekerlek parkı. Yani ben... Bu da bir, burası da apartmanımız. İki. Arkadaşlar. Görüşürüz.